Zeynep Alya ile Efe oyun mu oynuyor? Ha, bakalım ne yapacaklar? Ne yapacaksınız siz?
Trenleri yolda trenleri yapıyor.
Tren yolu mu yapıyorsunuz siz? Evet Zeynep Alya, sen de abine yardım edecek misin? Hadi yap bakalım. Evet. Çok abisi Zeynep Alya takacak. Ters takma Zeynep Alya. Evet, araba yolu yapıyorlar. Tren yolu mu bu? Alice de sizi seyrediyor. Alice gitti.
Gitti.
Alice uyumaya mı? Bak Alice uyudu orada. Alice uyuyor şu anda. Zeynep Alya ile abisi tren yolu yapıyor. Ters taktın, ters taktın.
Ters taktım.
Evet.
Ters takıyorum. Abi. Ters taktım abi.
Zeynep Alya tren yolunu ters taktı. Evet.
Evet abi.
Çok güzel oluyor.
Tak abi. Evet abi. Bunu takıyorum.
Sen mi takacaksın? Tak kızım onu. Zeynep Alya bunu takacak. Evet, tak kızım.
Abi tak. Buraya takıyorum.
Evet, oraya takıyorsun. Çok güzel bir tren yolu oluyor. Zeynep Alya ile abisi. Ah, düştü Zeynep Alya.
Araba
Trenler ve arabalar var. Efe şu anda yolu bitirmek üzere. Evet, çok güzel bir oyun olacak bu. Sonuncuyu da taktık, trenleri süreceğiz.
Araba geldi. Araba gidiyor. Araba gidiyor.
Tren yolunda araba gidiyor, evet.
Araba geldi.
Wow, çarpıştılar. Evet, Ali arabaları sürüyor, tren sürüyor. Efe de araba koydu. Evet, Efe araba sürüyor. Wow.
Ebe.
Efe treni sen sür, arabayı Zeynep Alya sürecekmiş.
Araba gidiyor.
Araba geliyor, tren yolunda araba gidiyor.
Araba gidiyor.
Araba gidiyor.
Evet, tren gidiyor. Aa, tren çok güzel gitti.
Araba gidiyor.
Aa, tren çok güzel gidiyor.
Araba gidiyor.
Araba da onu takip ediyor. Evet, Zeynep Alya'nın arabası.
Araba. Araba gidiyor.
Tren nereye gitti?
Geliyor kızım.
Vay, tren geliyor.
Geldi.
Gel. Evet, geldi. Tren geldi.
Kızım var, petrol getiriyor araba.
Şimdi araba trenleri itiyor.
Batırın, batırın.
Evet, bu tren. O araba.
Batır, araba bunu.
Araba trenleri itiyor.
Araba.
Efe sen sür. Efe Alya bıraktı, sen sür trenleri hadi.
Kızım bu.
Wow, trenler çok hızlı gidiyor. Evet, Zeynep Alya yetişemiyor trenlere.
Bir tane tren kaza yaptı.
Koptu, tren koptu. Hadi treni takalım, sonra bay bay yapalım. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Alya.
Sevgilerle kalın.